Sevgili ABD Post izleyicileri, bir sorunla karşınızdayım. Belki başkaları da yaşarsa diye uyarmak için bu bilgilendirici videoyu çekme kararı aldım. Dün akşam eşimle birlikte Clifton'da Main Memorial Park'ta yürüyüş yapmaya gittik. Arabamızı oraya park ettik. 15-20 dakika sonra döndüğümüzde öndeki plakamızın yerinde olmadığını gördük. Şimdi hani daha öncesinde düştü mü farkında değiliz ama hani o kadar sağlam vidalarla çakılı durumda ki gerçekten düşmüş olması mümkün görünmüyor bize. Birkaç komşumuza problemi anlatınca hemen uyardılar bizi. Sökülmüşe benziyor vidalar gördüğünüz gibi. Yani çok sağlam da hani eşim hep kontrol eder böyle şeyleri. Çalıntı arabalarda kullanılmak için böyle plaka hırsızlığı olabiliyormuş. Bizim Paterson, Clifton bölgesi de biraz suç oranı yüksek bir bölge. Onların da arabalarının aküleri çalınıyor sürekli. <laughs> Arabalara giriyorlar camları kırıp, böyle şeyler yaşandığı için uyardılar bizi. Hemen randevu alıp DMV'ye gidin, yeni plaka alın, mutlaka bunu bildirin dediler. Dün akşam hemen online randevu aldık en yakın yerden ve New Jersey'deki bir DMV merkezine geldik. İçeride sıra aldık, işte bir form doldurmamızı istediler, problemimizi anlattık. Prosedür şöyle işliyor, bir form doldurduk, sıra numarası aldık, sırada bekledik. Çağrıldığımızda problemimizi anlattık. Eğer aynı plakayı, aracınızın eski plakasıyla aynısını almak istiyorsanız online olarak departmana başvurmamız gerekiyor. Prosedür uzuyor, işte çalındığını düşünüyorsanız polis raporu tutulması gerekiyor falan. Biz onu tercih etmedik. Farklı bir plaka verdiler bize. Ama merak etmeyin, farklı plaka verilse de registration kağıdınızı tekrar veriyorlar. Onu burada halletmiş oluyorsunuz hemen. Onun dışında E-ZPass'te değiştirmeniz gerekiyor tabii ki. Onu hemen online halledebiliyorsunuz. Bir de tabii ki sigortacınıza bildirmeniz gerekiyor. O da o kısmını hallediyor. Yeni plakanın maliyeti de 6 dolar, 6 dolar ödedik. Böyle bir şey başınıza gelirse önemsememezlik yapmayın. Gerçekten suça karıştırılabilir plakanız. O nedenle bilgilenmenizi istedim. Herkese sevgiler.